Ben dediklerinizi anladım. Lakin Miran'ı biliriz. Durmaz. Arkasını bırakmaz gayrı.
Bulacağım elbet bir hal çaresini. O içine düşen kurt onu yiyip bitirmeden söküp atacağım.
Benim haddime düşmez ama Şadoğlu zaten paramparça oldu. Yani artık o kadarı da...
Sen ne diyorsun? İntikamım daha bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Yıllarca koynumda yılanın dölünü büyüttüm. Şimdi vaz mı geçeyim? Miran, Hazar Şadoğlu'nun oğlu olduğunu asla öğrenmeyecek. Anasının nasıl öldüğünü de, Hazar'ın suçsuz olduğunu da bilmeyecek. Ne zaman ki Şadoğlu ailesi Miran tarafından yerle bir edilecek, o zaman cümle alemle birlikte Miran da duyacak. Diyecekler ki, Miran Şadoğlu kendi ailesinin sonu olmuş.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.